Evet arkadaşlar, bugün arabalarımı tanıtacağım. Şöyle favorilere girelim. Burada H D logolu Peugeot'umuz var. Buna çizim yapacağım. Bu full coin'li. Supra var. Dün yaptığım. Hız hileli arabamız var şöyle. Sesinden anlaşılıyor. Yeni gelen Jeep var. Bu da hız hileli. Sesinden anlaşılıyor zaten. Passat var. Bu da H D logolu. Drift arabamız var. Bunu ben yapmadım. Siccin'deki karakter bu. Şu dünya satışından aldım bunu coin'i. Corolla var. Bu da çizim. Full coin'li Mercedes A M G var. Bu paralı olan B M W sekiz var. Otobüs var. Çizimli. Karavan var arkadaşlar. Bu normal. Audi yedi var. B M W var. Arkadaşlar ben bunları aldığımda paralıydı. Bu ikisi de coin'li olmuş. Şaşırdım mı? Bu var arkadaşlar. Mercedes Jeep. G T R var. Bunu da yapacağım ama full coin'li diye aldım bunu. Mercedes var. Ee, çizimli arabamız daha var. Şöyle göstereyim. Bunu da dünya satışından aldım. Bir çizimli aracımız daha var. Bu hızlı ilerliyor. Bir paralı arabamız var. Bu da E yedi idare eder yani. Ferrari var. Bunu da dünya satışından aldım. Bunu yakın arkadaşım verdi Cem. Buradan izliyorsa selam olsun. Ferrari var arkadaşlar. Bunu bir gün durduk yere bir tane adam bana bir liraya verdi. Ben de anlamadım ama çok sağ olun. Bu var arkadaşlar. Bunu da dünya satışından aldım.
Bunu da Cem verdi. Ama sonradan çizimini yaptım bunu. Çizim yaptım. Bunu da Cem arkadaşım verdi. Bunu da dünya satışından aldım. Burada da F birimiz var arkadaşlar. Bunu da dünya satışından. Diğer arabalar normal olduğu için göstermeyeceğim. Çizimli değil yani. Bu da beş yüz coin zaten biliyorsunuz. Şu var arkadaşlar. Eğer daha detaylı video istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.